Pati ver.
Pardon.
Pati ver. Pati ver. Ver. Aferin oğlum.
Ya aferin çocuk.
Bayağı bir tekrardan sana. <laughs>
Aferin çocuk.
Bugün Zeynep Arslan'la beraber çocuk ve spor üzerine konuşacağız. Zeynep Hocam, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben Doktor Zeynep Arslan. Öncelikle 6 yıl Gazi Tıp Fakültesi'nde okudum. Şu anda pediatri eğitimime Kırıkkale Tıp Fakültesi'nde devam ediyorum. Ve çocuk ve sporla ilgili konuşmak için Barış'ın Fitback Street'e geldik.
Burası.
Barış'ın spor yaptığı ve antrenörü olduğu.
Ben de onları cevaplayacağım. Spor üzerine konuşacağız. Çocukların gelişimi üzerine konuşacağız. Ve çocukların sporu bırakmaması için neler yapabileceklerinden de bahsedeceğiz. Çeşitli soruları var. Onları cevaplamak üzere buraya geldi ve başlıyoruz.
O zaman ilk sorumuza başlayalım. Çocukların spor yapması neden önemli?
Çocukların spor yapması şu yüzden önemli. Birincisi, sağlıklı bir yaşam için ilk alışkanlıklarını çocukluk döneminde kazanıyorlar. Aynı zamanda temel hareket becerilerini de öğrendikleri yaş çocukluk döneminde. Tabii ki sonradan da alınabiliyor ama hani çocuklar her şeye açık olduğu için o yaşlarda bir an önce kazanmaları ve hayata atılmaları lazım. Bu hayatta bizim ne işimize yarayacak sağlıktan başka? Daha iyi koordinasyon ve daha iyi konsantrasyon sağlayabilmeleri için bir kere çocukların antrenman yapması, spor yapması şart. Ayrıca çocukların spor yapmaya erken yaşta başlamasıyla sporu sevmelerini sağlıyoruz. Çünkü sonrasında spor yapmak isteyen, yani gerek fiziksel görüntüsü için gerek sağlık problemlerinden dolayı spor yapmak isteyen insanlar daha önceden böyle bir tecrübeleri olmadığı için hem kendilerini çok dışlanmış ve içine kapanık hissediyorlar. Hem yeterince özgüvenleri olmadığı için spora çok fazla tutunamıyorlar ve bırakıyorlar. Bu da bize sağlık problemlerini getiriyor aslında.
Hı hı.
O yüzden hani birçok çocuk için erken yaşta başlamak, bu hani tabii ki ilk spora başladıklarında bir branşa özgü çok yoğun antrenman, işte örneğin basketbol için çok yoğun basketbol antrenmanları değil, tabii ki oyunla beraber bu geliyor. Ve sonrasında spora devam ediyorlar ya da bırakıyorlar. Bırakma sebeplerine de geleceğiz sorulardan birinde. Evet.
Zaten çocuklar aslında 1-2 yaşlarında yürümeye başladıktan sonra etrafı keşfetmeye başlıyorlar ve uyumadıkları süre içinde hiç hareketsiz kalmıyorlar. Ama şu 4-5 yaşından sonra çocuklar bir televizyon ve telefonla tanışıyorlar. Ve sonrasında işte günün 5 saati, 6 saati ekran karşısında geçmeye başlıyor. Ve bu çocukların hayatını aslında olması gerekenden çok daha sedanter bir hale getiriyor. Bu yüzden çocukların, günümüzdeki çocukların özellikle spor yapması için ayrı bir çaba harcamamız gerekiyor aslında ve hareket etmeleri için.
Bunun için de aslında eğitmenin rolü çok büyük. Çünkü ilk defa spor yapacak bir çocuk, hani daha önceden ortama yabancı olduğu için ve büyük ihtimal evde sürekli televizyon ve bilgisayarla oynadığı için çok kendini yalnız hissedebilir ve ilk başta hatta oyuna katılmak veya antrenmana, spora katılmak istemeyebilir. Bunun için de eğitmen çok önemli dediğim gibi. Oradaki çocuklarla, diğer çocuklarla iletişim içinde olmalı ve beraber o oyuna sokabilmeli. Bazı hocalar var mesela çok fazla bunun üstüne düşmüyor. Eğer gelirse gelir, gelmezse gelmez diye. Ama o çocuk için çok ciddi bir travma olarak kalıyor ve bir daha sporun S'sine bakmıyor.
Evet, o yüzden aslında çocuğun sporu sevmesi için sizin çok önemli bir rolünüz var, değil mi?
Evet.
Hayatında hiç spor yapmamış bir kız çocuğundan bahsedelim. 12 yaşında olsun. Bu kız çocuğunun spora başlaması için ve bunu devam ettirebilmesi için çocuğa ve ailesine neler önerirsin?
Öncelikle hani aile ne kadar destek oluyor bu çok önemli. Onun hep yanında olmalı ve gerekirse evdeki bütün düzeni değiştirmek zorunda. Ve kesinlikle hani gerekiyorsa psikolojik bir yardım alması gerekiyor. Çünkü bunu psikolojisinde yenemezse eğer antrenmanda zaten gitmek istemeyecek ve katılmak istemeyecektir. Sonrasında beslenme için bir diyetisyenle görüşülebilir. Diyetisyenler çünkü hani çocuklar için olduğu için daha profesyonel bir şekilde yaklaşılması gerekiyor ve çocuğa hani hem onun sevdiği şeyleri de yiyebileceği hem de aç kalmayacağı şekilde düzenlediği beslenme programıyla ilk başta spora getirilebilir. Sonrasında spora geldikten sonra yine hani çocuk olduğu için bir oyun, bir arkadaş çevresi isteyecektir. Yani orada güzel vakit geçireceği bir ortam isteyecektir. Hani bizim gibi değil ya spor yapmayı sevmiyorum ama gideyim de bir iki kilo kaldırayım gibi düşünmeyecektir. O yapmak istemeyip atacaktır bile.
O yüzden istetmek gerekiyor.
Dolayısıyla evet. Öncelikle istemesi ve sevmesi lazım. Bu bazı sporları da sevmeyebilir. O yüzden denemeye devam etmemiz gerekiyor. Hani basketbol sevmediyse voleybol deneyebilir. Voleybol sevmediyse daha bireysel bir spor deneyebilir. Yine orada da arkadaşları olacaktır ama sporu hangi sporu sevdiğiyle de ilgili biraz.
Evet. Tabii çocuğun yaşına göre yapabileceği aslında sporun çeşitleri de var ama ben özellikle ailelerde şunu görüyorum polikliniklerde konuştuğum zaman. Mesela çocuğu voleybol takımında oluyor ve o çocuk haftada 2 defa atıyorum ikişer saat olsun voleybol antrenmanına gidiyor. Fakat yaz tatili geliyor ve o çocuk hani voleybolcu, voleybol sporu hani yapamıyor.
Evet.
Ama başka bir alternatif de ailesi üretmesi gerektiğini düşünmüyor. Onlara göre hala yazın çocuk bir şey yapmadığı halde çocuk spor yapıyor zannediyorlar.
Evet. <chuckles>
Dolayısıyla hani bunun hayatın bir parçası olduğunu, hani öyle yazın kışın olmadan hayatın her döneminde, her haftasında Belli günlerde yapmak gerektiğini ailelere bir önce anlatmak gerekiyor. Bu kadar basit bir şey ama maalesef bunları da belirtmek gerekiyor.
<chuckles> Evet. Ya eğer 3 ay tatil yapıyorlarsa en azından tatil yaptıkları yerde ufak bir araştırmayla hani iyi bir eğitmen bulurlarsa en azından spordan kopmayabilir. Çünkü geldiği zaman belki sporu bile bırakabilir. Çünkü pek hani canı bir şey yapmak istemeyecek, yorulmak istemeyecek ve sıkılacak. Hani spora gideceğim yine aynı şeyler baştan gibi düşünebilecek. Eğer 3 ay o sporu yaparsa, yani yazın da bırakmazsa, ufak aralar olabilir tabii. Hani bir hafta, 2 hafta tatile gittiğinde antrenman yapmayabilir ama hani düzenli bir hale sokması gerekiyor alışkanlık hale getirilebilmesi için.
Ya da böyle aralarda farklı spor dallarını keşfedebilir, değil mi?
Hı. Ya
Atıyorum 3 ay bir yüzme deneyebilir ya da başka bir şey, ne istiyorsa.
zaten şöyle, okul öncesi dönemdeki çocuklar için tavsiye edilen şey şu. Son yapılan araştırmalarda ACSM'in yani American College of Sports Medicine bir araştırmasında çocukların tek bir branşta devam etmesi değil, hani 2 ay bir branş yapıp sonra başka bir branşa 2 ay şeklinde bütün bir seneye yapabiliyorsa bütün sporları yapmasını tavsiye ediyor. Çünkü zaten bir profesyonel durum yok o yaşlarda. Ama ne kadar çok sporu öğrenirse o kadar çok temel hareket becerisi gelişecek ve sonraki zamanlarda seçeceği branşta çok daha başarılı olacak ve sporu daha çok sevebilecek. Çünkü ne kadar başarılı olursak o kadar çok keyif alabiliyoruz spordan. Örneğin basketbol için el koordinasyonunu sağlayacak. Sonrası ama hani daha bacak ağırlıklı bir hani koordinasyon gerektiren bir futbol antrenmanına katılacak ve futbolda daha fazla bacak koordinasyonu sağlayacak. Bu onun hayatını da etkileyecek ve birçok kişiyle tanıştığı için sosyal de bile olacak aslında.
Aslında çok güzel.
Evet, kesinlikle. Bunu aslında bundan 7 sene önce bir spor merkezi yapıyordu. Hatta basketbol derslerini de ben veriyordum. Ama onlarda şu vardı. İşte bir hafta basketbol, bir hafta futbol, bir hafta işte tenis gibi oluyordu. Bu çok doğru değil aslında. Dediğim gibi 2 ay 2 ay şeklinde yapılması çok daha başarılı olduklarını gösteriyor. Çünkü bir haftada bir şey öğrenemiyor. Sonraki hafta unutuyor.
Daha alışamadan.
Ondan sonraki hafta evet alışamadan, adapte olamadan sporu bırakıyor. Yani aslında hiçbir şey öğrenememiş oluyor her seferinde.
Çocukları yaşlarına göre iki gruba ayıracak olursak okul öncesi ve okul çağı çocukları olarak bu çocukların ne sıklıkta ve nasıl egzersiz yapmasını önerirsin?
Şöyle, okul öncesi çocuklar için bu haftada 2 gün birer saatten olabilir. Ama kesinlikle ve kesinlikle oyun ağırlıklı olması lazım. Yani bu oyun tabii ki illa hani yal satarım, bal satarım falan değil. Örneğin basketbol için bir topla sektirilirken bir mendil kapmaca oynanabilir. Hem aslında basketbola özgü bir gelişim ama aynı zamanda da bir oyun. Çünkü bunun sebebi çocuklar erken özelleşmeye girerlerse, yani erken özelleşme dediğimiz Çok erken yaşta böyle hadi yaparsın, daha iyi yap vesaire gibi üstüne çullanırsak eğer veya aile baskısıyla işte senden olacak, işte senden basketbolcu olacak gibi dersek çocuk ya stresten sakatlanıyor ya stresten antrenmanda hata yapıyor, bir şey öğrenemiyor, odaklanamıyor.
Hımm. Hımm. Hı hı. Hı hı. Bak bu çok güzel bir bilgi.
Evet. Ya da bu antrenörden de olabiliyor bazen. Hani çok büyük beklenti içine giriyor.
Evet. Ya, eğitimli bir antrenör olmalı.
Daha o yaşta, evet.
Yani çocuklar için özel olmalı antrenörlerin eğitimi.
Evet. Kesinlikle. Ve de şu oluyor. Sakatlanabiliyorlar ileriki yaşlar, belki o yaşta değil ama çünkü çok fazla daha gelişimini tamamlamamış bir çocuk için çok fazla yüklenmek demek ileriki yaşlarda kemik bozuklukları <laughs> olabiliyor. Bu da mayıştı. Bu da bizim çocuk. Ve de örnek vereyim. Dizlerindeki kemiklerin gelişimi daha bitmediği için çok fazla yüklenildiği zaman oradaki kemik yanlış bir şekilde büyüyebiliyor. Böyle bir durum söz konusu oluyor.
Hı hı.
Okul sonrası yani 15-18 yaş civarındaki çocuklar içinse şunu söyleyebiliriz. Daha önceden bir kere geldi çocuk. Daha önceden herhangi bir temel hareket eğitimi almış mı ya da herhangi bir spor yapmış mı ona bakmamız lazım. Eğer yapmamışsa öncelikle onun temel becerilerini tekrar bizim çalıştırmamız gerekiyor. Nedir mesela? Koşma, işte yön değiştirme, alan farkındalığı. Yani hangi alanda olduğunu çocuk bilmeli. Bazıları çünkü geliyor hani hadi sağdan dediğin zaman çocuk bir anda hani o şeyi, tepkiyi bir anda veremeyebiliyor. Böyle çocuklar da var gerçekten.
Tabii ki. Her çocuk için özel bir program olmalı.
Evet. Ne durumda olduğunu görmemiz lazım. Sonrasında ona göre bir antrenman programı ona özel başlatmamız lazım.
Hı hı.
Sonrasında diyelim ki spor yaptı. Yine bir eksikliğini gördük. Yine bunu tabii ki hani temel hareket becerisi anlamında bir antrenman yaptırıp bunu üstünü kapatabiliriz. Zaten biyomotor özelliklerde kişiye özgü bir, hani onları geliştirmek istiyorsak kişiye özgü bir program yapmamız lazım. Yani çocuğa özgü olmalı. Yani haydi çocuklar işte 10 tur koşuyoruz. Herkes 10 tur koşsun olmamalı.
Herkes koşamayacak.
Çünkü hani herkes 10 tur koşamaz. Herkes aynı tempoda koşarsa herkes gelişemez. Çünkü kimisi için bu çok zor bir antrenman olabilir. Kimisi için ısınma gibi olabilir.
Çok yavaş. Evet. Evet. Çok haklısın.
Kişiye özgü olmalı. Bu çocuklar için de artık spor branşında özelleşmeye gidebilir. Bir de şunu ekleyeyim.
Hı hı.
Bazı branşlar erken özelleşme isteyebiliyor. Yüzme gibi, buz pateni gibi.
Hı hı.
Onlar da hani branşa özgü zaten hani oyun da olacak ama zaten branş o kadar karmaşık bir branş değil aslında.
Hı hı.
Tabii ki teknik becerileri zor ama hani o yönde bir çalışma yapılması önemli. 15-18 yaşındaki çocuklar için de artık branşa özgü antrenmanların yapılması ve haftada 3 ile 5 gün arasında 1-1,5 saat civarında antrenman yapabilirler.
Evet, çocuklara spor yaptırmalıyız. Evet, buna devam da etmeliler. Bunu sevmeliler. Ama aralarda kazalar olabilir ve bu kazalar çocuğun sporunu sürdürmesi için zorluklar yaşatabilir ya da spordan korkutabilir. Bunların olmaması için nasıl önlemler almak lazım?
Yani şöyle, spor yaralanmaları tabii ki başımıza gelebiliyor. Hani bizim de başımıza gelebiliyor. Çocuklar için de olabiliyor.
Aslında bu sporun bir parçası değil mi? Yani doğasında var aslında sporun.
Tabii tabii, evet. Ama şöyle bir şey var. Hani spor yapma, sakatlanırsın. Hani yanılgısı var. Burada çünkü spor yapmazsak bizim ileriki yaşlarda yaşayacağımız sıkıntılar çok daha büyük bir hayati değer taşıyor.
Hı hı.
Ama hani çeşitli branşlarda hani eğitmeni iyiyse eğer hani yaşayacağı sakatlıklar çok ufak olacaktır.
Hı hı.
Eğer bilinçsiz ve yanlış yapılan hareketle bir eğitmen yönlendiriyorsa veya kendi başına yapıyorsa hani bu sakatlık biraz daha ciddi olabilir veya bir maç esnasında atıyorum bir futbol maçında hani karşı tarafın yaptığı bir hamleden dolayı bir çapraz bağ yırtığı gibi ciddi bir şey olabilir ama yine de hani kalple ilgili problemlerden çok daha ciddi bir şey olmayacak veya başka hastalıklardan olmayacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu yaralanmaları nasıl engelleyebiliriz? Bu yaralanmaları öncelikle iyi bir eğitmen tabii ki. Bu antrenmanı düzgün dizayn edecek, çok aşırı yüklenmemesi lazım çocuğa ki sakatlıklar yaşamasın. Ve de antrenmanlarda çok eğitmen hani antrenmanı veriyor ve kenara çekiliyor. İzliyormuş gibi yapıp izlemiyor aslında. Çünkü bir bıkmışlık oluyor birçok eğitmende.
Hımm. Hı hı.
Bunun olmaması lazım. Yani işini seven hala birçok eğitmen var ama çok fazla da sosyal medyada gördüğümüz kötü telefonuyla oynayan, hiç hani yanlış olsa da baksa da böyle sadece bakan ki eğitmenler var maalesef.
Telefonuyla oynayan. <chuckles>
Bunun önüne geçecek.
Bazen ben bile spor salonlarında gidip müdahale edesim geliyor.
<laughs> Evet.
<chuckles> Ay, öyle yapmamalısın falan.
Ki hani o şeyler daha kötü hani. Çünkü çocuk onlar hani niye bakmıyorsun, niye yapmıyorsun demiyorlar da.
Hı hı. Tabii. Evet.
Ailesi de görmüyor.
Hı hı.
Bırakıyorlar çocukları. Orada sohbet, muhabbet, çay, kahve.
Aynen. <chuckles>
Öyle şeyler olabiliyor. Çocuk yaşta da eğer bu çeşitli biyomotorik özellikleri geliştirirsek ki en hızlı geliştiği ve en iyi geliştiği dönemler çocukluk dönemi aslında. En temelinin atıldığı. Örnek veriyorum, siz bir sürat antrenmanı yaptırdığınız zaman çocuğa 17-18 yaşına kadar geliştirebiliyorsunuz erkek için.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlar için 13-14 yaşına kadar gelişebiliyor. Sonrasında platoya uğruyor. Yani daha az gelişebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çocuklar için bu çok önemli.
Evet.
Biz ne kadar bu motorik özellikleri geliştirirsek ileriki yaşlarda o kadar dayanıklı ve iyi bir vücuda sahip oluruz ve sakatlık riskimiz hani ters bir harekette bile çok düşüğe iner.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar almamız gereken önlemler aslında.
Buraya gelmek çok güzeldi gerçekten Barış. Tabloyla tanışmak da çok güzeldi.
Ay.
Ah, bir tane daha geldi.
Ay, bir tane daha geldi. Bunun adı ne?
Merhaba.
Tia.
Tia.
Bugünkü konuşmamız bu kadardı. Bugün de sağ olsun Zeynep hocamız geldi. Bize sorularını sordu. Güzel bir sohbet oldu.
Hı hı.
Güzel bir video çıkardık buradan.
Hı hı.
Çocuğunuz varsa sporsuz bırakmayın. Hayatta daha özgüvenli, daha sağlıklı bir yaşam geçirmesi için spora yönlendirmenizi öneriyoruz hocamla beraber. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hocam teşekkürler size de.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Ay, korona.
Bak şunu. <laughs>